Herkese merhaba. Bu videomuzda sayısal şeklindeki soru tipi anlatılacaktır. Öncelikle eğitmen kullanıcısına yine giriyorum. İlgili dersime tıklıyorum ve düzenlemeyi aç seçeneğinden yeni bir etkinlik sınav ekliyorum. Sınavımın adına sayısal şeklinde soru tipi diyorum ve zamanlamasına şimdiden başlayıp 2 saat sonra bitecek şekilde yaklaşık 30 dakikalık bir süre tanıyorum. Şimdi sınava tıklıyorum. Sınavı düzenliyorum. Yeni bir soru ekliyorum. Sayısal adından da anlayacağınız üzere öğrencinin sayı girmesi için yapılmış, özelleştirilmiş bir araç, bir soru tipi. Ekle diyorum ve önce basit bir sorudan başlayalım. Soru 1. Mesela 2 sayısının karesi nedir dediniz. Böyle bir soru sordunuz. Şimdi cevap 4. Hata payı verebiliyorsunuz. Yani hata payı demek biraz sonra örnekleyeceğimiz üzere yaklaşık sonucu da doğru kabul ettiğimiz hali. Örneğin birinci yani cevap 4, hata 0. Yani hiç 3 yazarsan veya 5 yazarsan doğru kabul etmem. 4 tek doğrudur dediniz ve 100 verdi. Yani 100, %100. Bu tam doğrudur dediniz. Bunu bir kaydediyorum. Kaydediyorum. Bir seçenek daha ekliyorum. Yeni bir soru ekliyorum. Yine sayısaldan ekliyorum. Örneğin şöyle bir soru 2 diyelim. Hatta resimli bir soru ekleyelim. Ben şöyle bir resim ürettim. O resmi ekliyorum ve şöyle bir resim ekledim. Resmi kaydettim. Evet. Yarıçapı 10 olan bir dairenin alanı kaçtır? Formülümüz pi r kare, yani 3 çarpı 10'un karesi 300. Doğru cevap 300 olması lazım ama diyelim ki öğrenciniz pi'yi 3.14 aldı. Bu durumda doğru cevap 314 çıkacak öğrenci için. Aslında yanlış bir şey yapmıyor ama sizin dediğiniz rakamı da almıyor. Bu durumda şunu yapabilirsiniz. Cevap 300'dür. 15'e kadar da hata payını hoş görüyorum. Yani 285'ten 315'e kadar ama 314'ü de dahil eden bir hata payını kabul ediyorum derseniz %100 yaparsanız bu durumda öğrenci 314 sonucu bulsa da 300 sonucu bulsa da doğru cevabı almış oluyor. Şimdi bunu bir örneklemek istiyorum. Değişikliği kaydedeyim. Örneklemek istiyorum. Ve öğrenci üzerinden göstermek istiyorum size. Şöyle sınavı bir kapatalım.
Düzenlemeyi kapat dedim. Ve öğrenci ekranıyla bunu göstereceğim size. Tıkladım. Sınava geldik. Sayısal şeklindeki soru tipine geldim. Uygula dedim. Uygulamaya başlat dedim. Şimdi iki sayısının karesi nedir? Buna 4 yanıtını verdim. Yarıçapı 10 olan bir dairenin alanı kaçtır dedi. Ben buna 300 yanıtını verdim. Uygulamayı bitir ve gönder bitir, gönder bitir dediğimde bakalım öğrencimizin değerlendirmelerinin sonucu ne olmuş, sınavının sonucu ne olmuş. Bakın 100 üzerinden 100 almış. İnceleyelim. Ne demiş? İki sayısının karesine 4 demiş. Çünkü hata payı vermemiştik. Tek doğru 4'tür demiştik. Burada ise zaten doğru cevap 300'dü ama bir hata payımız da vardı. Şimdi ben bu öğrencinin sınavını sileceğim. Bakalım başka bir hale getireceğim. Şimdi şöyle yapıyorum. Geliyorum. Uygulamalarına geliyorum. Öğrencinin sınavını seçiyorum ve siliyorum. Şimdi yeniden öğrenciyi sınava sokacağım bu örnek sınava. Girdik, uygulamaya başladık. Şimdi 2'nin karesi kaçtır dedi. 5 yazdık. Bildiğiniz üzere hata payı 0 olduğu için 4 tek doğruydu. Buradan yanlış cevabı alması lazım. Burada da öğrenciniz 314 yazdı. Burada da hata payımız 15 olduğu için 314'ü de kapsadığı için buna doğru diyecektir. Uygulamayı bitir, gönder bitir, gönder bitir dediğimde şimdi dönelim değerlendirmeye tekrardan. Bakın uygulama geldi. Öğrenciniz 50 almış. Birinci soruda hata yapmış. İkinci soruda tam yapmış. Açalım. Bakın iki sayısının karesi nedir'e 5 yanıtını vermiş. Bu bir hata çünkü doğrusu 4'tü. Burada ise doğru cevap 300 olmasına rağmen 314'ü de doğru kabul ettik. Çünkü 15'lik bir hata payı verdik. Dolayısıyla öğrenci 314'te 300'de yazsa doğru bir değerlendirmeye tabi oldu. Bu tabi çok hassas aralıklar için kullansanız daha uygun olur ama bu şekilde de kullanılabilir. Ya da şu şekilde de kullanılabilir aslına bakarsanız. Hiç hata payı vermeyip 0 yapıp 300'ü bir seçenek daha ekleyip 314 de doğrudur. Ona da %100 veriyorum da diyebilirsiniz. Bu durumda kaydediyorum değişikliği ve yeniden öğrencinin sınavını yeniden notlandırdığında devam ediyorum. Yeniden notlandırdığında yine öğrencinin 50 aldığını görebilirsiniz. Çünkü burada doğruyu iki sayıya indirgedik. 300 ve 314'e indirgedik. Her ikisini de doğru kabul etmiş olacak. O yüzden bu soruda da öğrencimiz doğru yanıt vermiş oldu. Herkese kolaylıklar diliyorum.